Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir başka video içeriğinde daha karşınızdayım arkadaşlar. E, bugün ne yapıyorum derseniz ben şöyle bir indirimden, biliyorsunuz sene sonunda indirimler güzel olur. İndirimden ne aldım? Hemen geliyor, hemen geliyor. Tata! MacBook Air aldım arkadaşlar. MacBook Air iki bin yirmi model aldım. Bu biliyorsunuz bu ince bir model. Ee, bunun yenilerinin biraz daha kalın yaptı arkadaşlarımız. Ama bu da çok güzel bir model. Ee, M bir işlemcili bir model. Bu rengi de e, beğeniyorum. Uzay grisi. Gri bir renk bu as-, aslına bakarsanız. Güzel bir, e, bence Apple'ın efsane renklerinden bir tanesi. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama benim için öyle. İndirimden yakaladım, kovaladım, tuttum kolundan çektim arkadaşlar MacBook Air'ımı ve kırk yaşında bir tane macbook Air sahibi oldum diyebilirim. Şimdi MacBook Air alınca ne yapmanız gerekiyor? İlk önce şunu söyleyeyim. Bundan çok verim alamadım ama Case Logic beni biraz üzdü. Benim macbook Air'im on üç nokta üç inç arkadaşlar. on üç nokta üç inç'e göre bir nasıl söyleyeyim kılıf aldım. Yani bir çanta daha doğrusu, yani bir böyle e, laptop elde taşıyabileceğiniz bir çanta diyebilirsiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Lütfen bununla alakalı ben çok video görmedim. O yüzden bunu da göstereyim hemen. Şimdi bu laptop normalde on üç nokta üç inç. Bu da on üç ve on üç nokta üç inç'e göre bir e, çanta. El çantası. Ama görüyorsunuz ki, görüyorsunuz ki şu kadar boşluk oluyor arkadaşlar. Buna niye takılıyorsunuz ya? Deli misin nesin demeyin. Şöyle söyleyeyim. Bak tıt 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 oynuyor. Bunu tabii tam kapatayım böyle. Pıt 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 böyle içinde salınıyor. Ya bu şimdi biraz para harcıyorsunuz, tamam mı, MacBook'a. Ee, bu tip bir bilgisayara ve illa MacBook olmasına da gerek yok. Yani zaten laptopların e, fiyatları almış uçmuş gitmiş. Dolayısıyla MacBook olmasına, Apple olmasına gerek yok. Herhangi bir laptopunuzu, herhangi bir tabletinizi inci neyse şunu ona göre yapın arkadaşlar. İçine lambur lumbur oynamasın ya bence. Şu kadar boşluk var ya, şu parmağım kadar görüyorsunuz, bak şu parmağım kadar boşluk var. Hani ayakkabıyı böyle ucuna bakıp da alırdık ya, böyle çorapla giyeceğiz, işte ince çorapla giyeceğiz, kalın çorapla giyeceğiz. Yok kışın giyeceğiz, yazın giyeceğiz, seneye de giyeceğiz, iki sene sonra da giyeceğiz falan derken onun hesabına dönmüş, güzel değil. Dolayısıyla e, bu beni çok tatmin etmedi. O da dursun dedim tabii. O çok, ne kadardı fiyat onun? E, üç yüz, üç yüz yirmi sekiz miydi? Öyle bir şeydi. E, MediaMarkt'tan aldım. MediaMarkt'tan onu aldım ve pişman oldum arkadaşlar. Geri de vermeyeceğim ama lazım olur diye geri vermeyeceğim. Sonrasında ben ne yaptım? Sert bir kılıf aradım. Daha doğrusu sert bir kapak aradım. Altına üstüne e, MacBook Air'in koyabileceğim bir e, sert kapak aradım.
Hepsi burada da işte ya bütün internette aradım aslına bakarsanız. Hepsi burada e, söylemeyeyim demeyeyim. Var aslında ama alan sanırım çok az. Herhangi bir yorum yok. Bir şey yok. Ben de şaşırdım kaldım. Ne yapacağımı bilemedim. bir iki üç yorum okusam e, hemen alacaktım. Deneyecektim. İşte kimisi tam oturmuyor demiş. Kimisi köşeden bilmem ne yapıyor demiş. Kaçırıyor demiş. İşte arasına bir şeyler sıkışıyor demiş falan filan derken neyse. E, Amazon'dan çok alışveriş yaparım arkadaşlar. Amazon'a bilmiyorum bir güvenim, e, Amazon Türkiye'ye bir güvenim oluştu. E, bilmiyorum siz yapıyor musunuz? Amazon'dan alışveriş yapıyorum. Legolarımı oradan alıyorum. Legolarla alakalı da bir size Lego'yu tanıtma ile ilgili bir video çekeceğim. Lego seven arkadaşlara buradan duyurulur. Şöyle bir şey aldım. Şimdi ben bu paketi tabii ki açtım. Paket açılışını yaptım. Ama bu paketi, kargo paketini açtım. Bu bir nedir arkadaşlar? Bu bir sert e, laptop neyi? Case'i. Birden aklıma gelmedi. Sert bir kapağı yani. Bunu Amazon'dan aldım. Bu nereden geldi arkadaşlar? Ee, bu şey Hollanda'dan, Almanya'dan geldi. Ee, o sınırlardan, yani ikisinin sınırından geldi. Ve bana on günde geldi arkadaşlar. Bunun da e, bütün kargo bedeli, işte ne bileyim ıvır zıvır vergisi, harcı, hurcu hepsi bana iki yüz otuz iki miydi, öyle bir şeydi. iki yüz otuz iki liraydı. Bunun e, linkini şimdi şunu ilk defa açacağım. Bunu açmadım. Şöyle göstereyim. Burada açma yeri. Bunu açmadım. Eğer bu olursa linkini sizinle paylaşacağım. Videonun sonunda görürsünüz. E, açıklama kısmına indireceğim. Arayan çoktur diye düşünüyorum. Bunu kılıfla kullanan, sert bir kapakla kullanmak isteyenler çoktur diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim. Ee, üzerinde New Air on üç yazıyor. Şöyle daha net görürsünüz diye düşünüyorum. Bakalım. Neredenmiş, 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 neredenmiş. Herhangi bir yer yazmıyor. Adresler yazıyor ama ee, çok da böyle anlamlı bir adres yok. Kontak adresleri falan var. Neyse. Şimdi bunu açıyorum arkadaşlar. Sert de bir, gördüğünüz gibi bant yapıştırıcıyla yapıştırmışlar. Bayağı zor açılıyor. on günde geldiğine değdi herhalde yani on günde bu geldiyse biraz zorlayacaktır diye bizi düşünüyorum. Bunu güzel bir de poşetmiş ama atıyoruz arkadaşlar. Şimdi yeşili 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 böyle gözüktüğü gibi değil aslına bakarsanız. Şöyle rengi size ışığı yansıtmadan göstermek istiyorum. Koyu bir yeşil. Zaten koyu yeşil diyor açıklamasında. Bunu nasıl açıyorum? Bunun herhangi bir çırt çırtlı bir yeri var mı yok mu bilmiyorum. Herhangi bir çırt çırtlı yeri yok. Böyle iki e, ayrı halde göndermişler. Gördüğünüz üzere. Şimdi ilk önce sanırım altını yapacağız. Bunu açmak da dünyanın en zor işlerinden biri olsa gerek derken hemen yan masadan bir makas yardımı geldi.
Böyle özenli açmaya çalışıyorum ki bir şey olursa geri göndereceğim. Tabii geri nereye göndereceğim? on günde geldi, on günde de giderse bilmiyorum artık ne kadar gelecek. Şimdi bunu böyle zemine, bu yamukluğu inşallah gider diye düşünüyorum. <laughs> Yamuksa bittik yani. Ee, MacBook'umuzu, Air'ımızı alıyoruz. Bunun üzerine böyle oturtuyoruz. Çık çık pık pık diye düşünüyorum. Şuralara oturtturuyorsunuz arkadaşlar. Bunun altında da biliyorsunuz yerler var. Bunun altına da böyle oturtuyorsunuz. En önemli şey, mesele nedir biliyor musunuz? Şuralardaki, şuralardaki yerin buna uygun oluyor olması. Şöyle göstereyim. Bu gayet uygun, görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Şimdi bunu koyduk. Şimdi açmayalım. Şimdi diğer e, üst kapağa geldik arkadaşlar. Üst kapakta umarım bizi olumlu karşılar ve bu iş hüzünle değil, gururla ve beklemeyle, zaferle, beklenen zaferle biter. Bunu, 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 bunun şeyi nerededir acaba? Acep, acep. Bunun sanırım bütün her yeri aynı. Dolayısıyla bunu bastıracağımız hmm. Bu biraz çıt çıtlı pıt pıtlı bir şey. Şöyle söyleyebilirim. Bu böyle deri kılıf gibi bir şey oldu. Şöyle söyleyeyim, göstereyim. Oldu mu olmadı mı heyecanlandım bilemedim yani de. Bir açayım. Bakalım açılıyor mu? Kapak çıkıyor mu? Dum, dudum. Açılıyor vallahi. Şu kenarlardan sıkıştırmamız gerekiyor mu? Vallahi bence çok gerekmiyor gibi duruyor. Bence çok gerekmiyor gibi duruyor. Şu mesafe, şu mesafeyi görüyorsunuz. Şu iki aralık böyle saçma sapan aralıklarla duruyor. Şu arkadaki mesafeler, mesafelerin iyi oturması benim için önemli. Siz de takılıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bence cuk oturdu. Yani e, bu çok zor bulunan bir şey arkadaşlar. Şöyle de hizalamayla ilgili de bir problem yaşanıyormuş. Okuduğum kadarıyla Amazon'dan. Ama bu markadan, bu gönderimden genellikle memnunlar. Çıkıyor mu peki bu? Yani böyle pıt pıt çıt çıt şöyle zorluyorum. Hani böyle tırnakla zorluyorum, çekiyorum.
Çok çıkacak gibi durmuyor. Şunu da kaldırayım. Hani şu arkası boşlukta olduğu için tabii ki oynuyor ama gayet güzel. Mat bir kılıf istiyor iseniz bence bunu almalısınız. Bunun linkini de sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Gayet güzel diye düşünüyorum. Çabuk çiziliyor mu bilmiyorum. Ben gri çabuk çizilmesin, el izi olmasın, parmak izi olmasın derdindeyim aslına bakarsanız ama bu bunda nasıl bir e, verim alacağım bilmiyorum. Buna da bakacağım. Ama dediğim gibi hem Case Logic, bunun da linkini bulurum. Belki farklı renkler olur ama internetten almak isterseniz öyle bir handikapı var. Onu da linkini bırakacağım. Ee, ama bu kapak bence gayet hoş bir kapak oldu. Şimdi şunu koyayım. Şunu bir çıkartayım. Biraz böyle arkasında böyle potluk oluştursun diye, doldursun diye koymuştum. Ama ya bence problem problem ama bakacağız yani. Bakacağız. Bakın. Ya içi gerçekten şey. Hani içi korunaklı ama yani çok boşluk var. Yani çok boşluk var arkadaşlar. Ben çok sevdiğim bir durum değil. Ee, hani şöyle yek, yek vücut olmalı yani bu bir tane çanta. Ama buna uygun bir çantada bulur muyuz, bulur muyuz bilmiyorum. Apple logosu gözüküyor mu? Yani Apple logosunun gözükmesine takan arkadaşlarım vardır belki. Logo şöyle gözüktüğü gibi görünüyor arkadaşlar. Apple'ın logosunun görünmesi benim için hiç mi hiç umurumda değil. Yani sonuçta benim için önemli olan işlevi. Markası tabii ki çok önemli. Markası işleviyle alakalı bir e, öngörü yaratıyor bana ama e, markasını göstermek gibi bir çabam hiçbir zaman olmadı. Bugün ne yaptım size arkadaşlar? Bugün bir sert kapak aldım. Daha öncesinde tabii MacBook Air'ımı tanıtmakla alakalı yani kutu açılışı falan yapmayı düşünmedim. Çünkü zaten iki bin yirminin bir cihazı bu ve yüzlerce bu işi çok iyi yapan insanlar bunları paylaşmış. Ben böyle böyle yırtık böyle şeyden çıkar gibi, çuvaldan çıkar gibi yapmak istemedim. Gerek de yok. Zaten herkes milyonca videoyu izleyip özelliklerine göre almıştır. Ben de onları izleyerek e, bu laptopu aldım. Onlara da buradan selam olsun. Gerçekten iyi bir yönlendiricilik yapıyorlar. Ben de size dedim ki ulan bu şey almışsanız, sert bir case arıyorsanız, sert bir kılıf arıyorsanız kapak gayet güzel bir kapağa benziyor. Hani düşmeyle alakalı bir şey beklemeyin. Bu aleti düşürmeyin. Yani bu kapak onun koruyan bir cihaz, e, kapak değil. Buradan sizlere e, veda diyorum arkadaşlar. Bir sonraki video içeriğimde görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Linkleri aşağıya açıklamaya bırakıyorum. Hepinizi izlemeye bekliyorum. Bye bye.